Değerli arkadaşlar, T Y T sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Aşağıda Türkiye'nin dünya üzerindeki mutlak konumu gösterilmiştir. Türkiye ile ilgili verilen bilgilerden kaç tanesi şekilde verilenlerden ulaşılır? Arkadaşlar baktığımız zaman bizim bir mutlak konumuz yani matematik konum var. Bir de özel yani göreceli konumuz var. Mutlak konum dediğimiz zaman arkadaşlar herkes tarafından aynı şeyin anlaşılmasıdır. Unutma, mutlak konum dediğinde herkes tarafından aynı şeyin anlaşılmasıdır. Soruya böyle bakarsan soruyu çözersin. Mesela baktığımız zaman Türkiye orta kuşak ülkesi mi arkadaşlar? Bakalım orta kuşağın tanımı neydi? otuz ila altmış enlem arasında. O zaman Türkiye'ye baktığımda otuz altı kırk iki. otuz altı ile kırk iki otuz ile altmış arasında mı? Evet, kesinlikle bu doğru. Buna ulaşılır. dört mevsim belirgin olarak yaşanır mı? Değerli arkadaşlar, ekvator çevresi yani otuz ile sıfır arası tek mevsim yaz. Yani sıcak. altmış ile doksan arası tek mevsim ya kış, sürekli soğuk. Ama otuz ile altmış arası yaz, kış, ilkbahar ve sonbahar yaşanır. O zaman ben buna da ulaşırım. iki. Engebeli bir ülkedir. Değerli gençler, şuradan hiç kimse buranın engebeli bir ülke, düz bir ülke, dağlık bir ülke olduğunu anlayamaz. Bunu çiziyorum. Tamam mı? Bu özel, göreceli bir duruma girer. Doğu boylamında yer alır. Gerçekten baktığım zaman yirmi altı doğu, kırk beş doğu. Evet doğru. Bunu da alırım. Yeraltı kaynakları bakımından zengin mi? Arkadaşlar bu da özel bir durumdur. Bunu buradan anlayamazsınız. Bunu buradan çiziyorum. O zaman kaç tanesine ulaşıyormuşuz arkadaşlar? üç tanesine ulaşıyoruz. Sorumuz bu şekildeydi. Bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.